Ya baba, doğru yolda mıyız biz? Burada dağdan tepeden başka bir şey yok.
Ya doğru yoldayız. Devam edin siz.
Ya baba, sen ne zaman doğru yolda izlesen biz yolumuzu kaybettik.
Ya ben buraları avucumun içi gibi bilirim. Kaygılanmayın.
Ay sen ne zaman kaygılanmayın desen biz kesin kayboluyoruz. Ve sen benim bütün anksiyetelerimin failisin hayatım.
Vallahi annem doğru söylüyor baba.
İyi tamam. İçiniz rahat edecekse haritaya bakarım. Ildır sapağını geçtik mi biz?
Oğlum biz Ildır tabelasını geçtik mi?
Lan ne Ildır oğlum? Biz Ildır yolunda değiliz ki.
Ya geçtik ya az önce.
Lan dur lan! Lan!
Baba!
Baba! İyi misin sen amcam? He, duyuyor musun sen beni?
Sen bir çekil şuradan, çekil.
Yavaşla ayı.
Ne diyorsun sen be?
Baba! Baba iyi misin? Bir yerine bir şey oldu mu baba?
Çevirsenize çevirin.
Baba dur.
Dikkat et ama. Dur dur başının altına koyayım şunu dur.
Da.
Ne diyor bu be?
Rusça konuşuyor galiba.
Nereden Rusça bilecek baban?
Ay, çoklu kişilik bozukluğu olabilir, ne bileyim. İkinci kişiliği Rus'tur falan.
Rus kızlarla bu kadar takılırsa olacağı bu.
Oğlum sus, annem duyacak şimdi ya.
Ay, gözünü seveyim, aç gözlerini Şinasi. Ne olursun. Ay vallahi bak bir daha dırdır etmeyeceğim. Sen iste Fizan'a giderim tekerlek üstünde.
Söz mü?
Söz.
İyi o zaman.
Ay.
Nasılsın baba?
Sayende öbür tarafa gittim geldim Savaş.
Ay Allah'ım ya.
Vallahi bak bu manyak yüzünden oldu ha. Yoksa biliyorsun benim şoförlüğüm iyidir.
Sen bana baksana. Kime manyak diyorsun lan sen?
Sana diyorum. İtirazım var.
He, itirazım var. Koyunlarım kaçtı ya benim. Ne kullanıyor? Otomobil mi kullanıyorsun sen? Cahiller gibi ehliyetin bile mi yoktu senin?
Asıl cahil sensin be. Koyunların yolun ortasında ne işi var?
Ya bir durun ya. Sırası mı şimdi? Baba iyi misin? Böyle kırık çık falan var mı bir yerinde?
Ay ne yaptın?
Dur dur. Acıyor, acıyor. Dur tamam dur yapma tamam.
Ay MR falan çektirmek lazım.
Hay Allah.
En yakın hastane nerede burada?
He beni mi dedin?
He seni dedi. Kızım söylesene nerede olduğunu.
Sen ne bağırıyorsun lan bana? He? Sen kime bağırıyorsun lan?
Tamam Savaş sakin ol. Hanımefendi babamı en yakın hastaneye götürmemiz lazım.
Bizim buralarda hastane falan yok da ben sizi köyde sağlık ocağı var oraya götüreyim.
Allah'ım nereden düştük biz bu dağ başına ya?
Dağbaşı senin memleketin gerizekalı.
Şuna bak ya. Hem suçlu hem güçlü. Özür dileyeceğine bir de trip atıyor bana.
Ne atıyorum lan sana? Ne atacağım lan ben sana? Ben sana atsam atsam taş atacağım kafanı yarmak için.
Sen var ya sen. Sen kız olmayacaktın burada senin ağzını burnunu kırardım da.
He. Fazet lan kız değilim lan ben. Erkeğim gel. Gel sıkıysa döv beni. Gel döv sıkıysan döv de. Gel bakayım ne olur.
Ay Allah'ım çattık ya.
Ya Savaş, bırak atışmayı da babamla ilgilen.
He. Çetin cevize çattın sen.
Hanımefendi siz de kusura bakmayın. Bu kardeşim biraz asabidir benim.
O zaman o asabi kardeşinize biraz şey yapsın da benim he helemi getirmesin benim.
Tamam. Tamam. Tamam attırmayacak. Şimdi bizim en yakın hastaneye gitmemiz lazım. Çok acil.
Barış, hastane olmaz oğlum, hastane olmaz. Hayır.
Baba, bak kafan kanıyor.
Ha.
Bacağına dokunamıyoruz bile. Gitmemiz lazım.
Tehlikeli. Polis, polisler.
Amca ben sizi bizim köye götürem. Merhem var bizim onu sürem ha.
Şaka mı bu ya?
Şaka değil ya. Dedemle yapıyoruz biz. Şıpıldak otu var. Ondan merhem yapıyoruz. Onu sürem. Herkeslere iyi geliyor. Her derde şifadır.